Ülkemizin içinde bulunduğu koşulları ve ülkemizin içinde bulunduğu bölgedeki koşulları, üniversitelerimize yasayla verilmiş bu görevleri dikkate aldığımızda bu görevlerin ne kadar önemli görevler olduğunu bir kez daha görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasamızda ifadesini bulmuş demokratik, laik, çağdaş ve üniter yapısını içeriden ve dışarıdan hedef alan olayları hepimiz biliyoruz. Başta Kürtçülük olmak üzere etnik ayrılıkçı siyasal emelleri, milli kimliğini unutup her şeyi ümmetçi bir çizgide görenleri, hilafeti ve şeriatı geri getirme emellerini hepimiz biliyoruz. İyi baktığımız zaman bunlar bizim birliğimizi ve beraberliğimizi bozmaya, bizi biz olmaktan çıkarmaya, bizi birbirimize yabancı kılmaya ve sonuçta da Türk devletini ve Türk milletini güçsüz bırakmaya yönelik art niyetli girişimlerdir. Halkımız ve gençlerimiz
Cesaretimizi takviye ve devam ettiren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz eğitim ve kültürle insanlık meziyetinin, vatan ve fikir hürriyetinin en kıymetli sembolü olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek sizsiniz. Mustafa Kemal Atatürk.
Müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetini kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyeti mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu İktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ee, bu plaketi alıyorum ama benim burada göreve başladığım bir ay oldu. Yani bir ayda bu plaket hak edecek hiçbir şey yapmadım. İnşallah bundan sonra buna layık oluruz, öyle diyelim. Teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Atatürk ilke ve inkılaplarına,
Atatürk ilke ve inkılaplarına,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
bugün bana verilen mezuniyet unvanıma,
bugün bana verilen mezuniyet unvanıma,
daima layık olacağıma,
daima layık olacağıma,
yüklediği yetki ve sorumlulukların,
yüklediği yetki ve sorumlulukları,
her an bilincinde olarak,
her an bilincinde olarak,
hangi şartlar altında olursa olsun,
hangi şartlar altında olursa olsun,
onları ancak iyiye kullanacağıma,
onları ancak iyiye kullanacağıma,
vatanıma, milletime ve insanlığa yararlı olacağıma,
vatanıma, milletime ve insanlığa yararlı olacağıma,
kendime ve ait olduğum mesleği,
kendime ait olduğum mesleği,
maddi ve manevi alanda yükseltmeye çalışacağıma,
maddi ve manevi alanda yükseltmeye çalışacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Yüksek Okul ikincisi ve aynı zamanda işletme programı birincisi Gülümse Avcı temsili diploma ve hediyelerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Ödüllerini Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Bıyıkçı vereceklerdir. Arz ederim.
Beyefendi bir dakika.